Merhaba, bir başka videoda karşınızdayım. Bana gelen soruları ben burada cevaplamaya çalışıyorum. En son gelen sorulardan bir tanesi de güzel bir soruydu. Hocam diyor, ben bir tez yazıyorum ya da makale de olabilir. Burada aldığım bir okuduğum bir derleme var. Şimdi atıfta bulunurken derlemeye mi atıfta bulunmam lazım yoksa orijinal makaleye mi diye bir soruda bulunmuş. Ya bir formülize etmek çok zor atıfta bulunurken. Fakat size bir örnekle ben açıklamaya çalışacağım. Zannedersem örnek kafanızda şekillenmeyi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle ki, şimdi bir derleme okudunuz. Derleme dediğimiz şey nedir? beş on sene önce içinde yapılmış bir konu hakkındaki çalışmaları toplayıp analiz eden çalışmalara biz derleme deriz kısaca. Bunda hemfikiriz. Derlemeler orijinal makale değildir. Orada orijinal sonuçlar bulamazsınız. Fakat o yapılmış çalışmaları analiz ederek, sentez ederek konu hakkındaki son yapılan çalışmalardan çıkan sentezi sizinle paylaşarak konu hakkındaki eksiklikleri, yapılması gerekenleri, daha hala boşluk varsa o boşlukları göz önüne serer. Tamam. Peki, şimdi tezimizi yazalım. Yalnız derlemelerde şöyle bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Mesela beş on sene dedim de o beş on senede çıkan makaleleri tablo halinde listesini bile veren derlemeler var. Ve der ki mesela bu konuda yapılan ciddi çalışmalar vardır. Onlar tablo birde sunulmuştur. Tamam, kafanızda böyle canlansın. Şimdi tezimizi yazalım. Tezimizi yazarken yazıyoruz. Bu konu hakkında yapılmış çok sayıda önemli çalışmalar olduğu raporlanmıştır. Nokta. Buraya atıfta bulunacaksınız. Buraya atıfta bulunurken işte okuduğunuz derlemeye atıfta bulunabilirsiniz. Çünkü okuduğunuz derlemedeki bilgi bunu veriyor. Çok sayıda önemli çalışmalar yapılmıştır. Derlemede bunu gördünüz. İşte derlemeye vereceğiz atıf budur. Fakat tezi yazmaya devam edelim. Bu çalışmalardan bir tanesinde X maddesi hastalarda kontrollere göre kıyaslandığı zaman çok daha fazla bulunmuştur. Hmm. Şimdi derleme bundan bahsetmiş olsa bile X maddesinin hastalarda daha fazla bulunduğunu gösteren orijinal makaleye atıfta bulunmanız gerekir bu zaman. Demek ki ben size örnekte ne zaman derlemeye, ne zaman orijinal makaleye atıfta bulunduğunuzu bulmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur.